Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Kahvaltılarınız için farklı seçenekler arıyorsanız bu gözleme tam size göre. Patates gözlemesi için gerekli malzemeler: 5-6 adet patates, 1 su bardağına yakın un, 100 gram kaşar peyniri rendesi, tuz, karabiber, tereyağı. Patates gözlemesi için öncelikle patateslerimizi haşlamamız gerekiyor. Bunun için bir tencereye kabuklarını soydum, patatesleri aldım. 5-6 adet yeterli olacak. Üzerine sıcak su ilave ettim. Yumuşayıncaya kadar ocakta pişirdim. Kabuğunu soyduğum için ve dilimlediğim için çok kısa sürede haşlandılar. Suyunu süzdüm ve bir karıştırma kabına patatesleri aldım. Yeteri kadar tuz ilave ettim. Bir ezici yardımıyla hiç pütür kalmayacak şekilde patatesleri ezdim. Patatesi ezme işlemini sıcakken yapmakta fayda var. O zaman daha kolay ve çabuk bir şekilde eziliyor. Patates bir kenarda soğurken kaşar peynirini rendeledim. Bu arada siz her türlü eriyen peyniri kullanabilirsiniz. Elinizde ne varsa, evinizde ne varsa ya da hangi tür peyniri seviyorsanız kullanabilirsiniz. Patatesimin birazcık daha soğuması için unu ilave ettim. Önce yarım bardakla başladım. Ele yapışmayan bir hamur haline getireceğiz patatesi. Biraz karıştırdım. Daha sonra kaşar peyniri rendesini ilave ettim. Artık bu aşamadan sonra elimizle yoğurmaya geçebiliriz. O kadar güzel, yumuşacık bir hamur oluyor ki anlatamam size. O yumuşaklığı piştikten sonra da koruyor. Güzelce hamur yoğurur gibi yoğuruyoruz. Yalnız içinde hiç maya ya da kabartma tozu yok. Arada ezilmeyen patatesler vardı. Onları da elimle ezdim.
Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur oldu. Sonra tezgaha aldım. Tezgahın üzerinde de biraz düzelttikten sonra yapışmaması için bu arada her aşamasında un serpebilirsiniz ama çok da fazla serpmeyin. Eşit parçalara böldüm. Portakal büyüklüğünde olacak şekilde bezeler yaptım. Tıpkı hamurlu gözlemeler gibi ama bu sadece 3 malzemeyle yumuşacık, çay demleninceye kadar hazır olan nefis bir patates gözlemesi olacak. Bezeleri de yuvarladım. Tezgaha azıcık un serptim. Elimle yumuşak hareketlerle hamurumu biraz büyüttüm. Bir hamur kazıyıcı yardımıyla ısınmış olan sıcak tavama hamuru aldım. Biraz hassas bir hamur. Onun için tavanın boyutu kadar elimle büyüttüm. Diğer tarafını çevirdim. Her iki tarafı da kızarınca tavadan aldım. Bu arada dikkatinizi çekmiştir. Hiç yağ sürmedim. Dilerseniz siz yağlayıp da öyle kızartabilirsiniz. İkinci hamurumu da aynı şekilde tezgahta biraz büyüttüm. Yine ısınmış olan tavaya aldım. Elimle minik minik hareketlerle tavanın tabanına kadar büyüttüm. Ve diğer tarafını çevirip her iki tarafını da güzelce kızarttım. Dediğim gibi siz isterseniz yağ sürebilirsiniz. Ben yağsız yapmayı tercih ettim. Daha sonra üzerine sıcakken tereyağı süreceğim zaten. Tavaya yayarken de elinize birazcık un almanızda fayda var. Dediğim gibi yapışkan bir hamur.
Bütün hamurlarımı aynı şekilde hazırladım. Yumuşamış olan tereyağını patates gözlemelerimin her yerine güzelce sürdüm. İnanın çay demleninceye kadar yapabileceğiniz diğer kahvaltılıklara alternatif güzel bir gözleme oldu. Hamur mayalama derdiniz yok. Çok fazla hamur yoğurma derdiniz yok. Sadece 3 malzemeyle çok kısa sürede kahvaltıya ya da 5 çayına hazır edebilirsiniz. Yumuşacık bu gözlemeyi patates severler bence kaçırmasınlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka güzel videolarda buluşabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız çok değerli. Güzel yorumlarınızı açıklamalar kısmına ya da önerilerinizi açıklamalar kısmına yazabilirsiniz. Sevgiyle kalın.